Oo, aldım, aldım, aldım. Levrek, oo çok güzel bu. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu çok güzel.
Levrek peşinde heyecan dolu bir macera. Masmavi denizde keyfe dalan.
Evet dostlar, şimdi burası İrlanda'da ilk levreği yakaladığım mera. Çok da güzel bir elli sekiz santimlik bir levrek yakalamıştım. Tabii onun videosu yok, o zamanlar video çekmiyordum. Şimdi buraya sadece ee, düşük gelgitte gelebiliyorum. Çünkü arkadaşlar bir nokta var. Oradan geçmek için suyun seviyesinin bayağı düşük olması gerekiyor. Evet dostlar, ben şimdi hemen şu sağ taraftan yürüyerek atacağım yere geleyim. Oradan arkadaşlar atışlarımızı yapalım. Ee, niyeyse kuşlar aktif. Demek ki balık var arkadaşlar. Evet, biraz sonra görüşürüz. Şöyle kaymadan ilerleyelim. Hafif biraz derinliğe ihtiyacımız var. Atışlarımızı yapalım arkadaşlar. Çok güzel bir aksiyonu var bu Sasuke'nin. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt kendi kendine aksiyon alıyor. Burada sadece levrek kovalayacağım arkadaşlar. Burada başka uskumru falan zaten olması çok zor. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bakın burada normalde yüksek suda buradan geçilmiyor. Ee, su şu an bayağı gerilediği için buradan geçebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha ileri bir noktadan atışlara devam edeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, midyeler, o bibi dedikleri razor clamp'ler, bakın diğer deniz canlıları, diğer kabuklular. Yani burası tamamen aslında balık için bir avlanma noktası, bir beslenme noktası daha doğrusu. Evet, şimdi buradan artık atış yapabiliriz arkadaşlar. Evet, su da biraz bulanık. Burası çok güzel. Hadi bakalım, bakalım levrek bulabileceğiz mi arkadaşlar? Buranın altı arkadaşlar full e, kabuklu deniz canlılarıyla dolu. Buraya shellfish bed diyorlar. E, midyedir, o bibidir, her türlü e, kabuklu deniz canlısı var. Onun için balıklar için çok güzel bir beslenme ortamı. Onun için buraya gelmek istedim. Bir de şu anda okyanus çok e, dalgalı arkadaşlar ve çok rüzgarlı. Burası bayağı bir korunaklı bir alan oldu benim için. Şimdi şu kısımlardan yürüye yürüye ata ata bu burayı bir keşfedeceğim.
Balık var mı bakacağım. Balık olma ihtimali yüksek arkadaşlar bugün. Ee, ama tabii ki doğanın işleri belli olmaz. Elimizden geleni yapacağız. Evet. Evet dostlar, bu av benim en sevdiğim av çeşidi bu arada. Ee, sürekli mobilsiniz. Sürekli hareket halindesiniz. Üç kere oradan atıyorum, üç kere oradan atıyorum. Böylelikle hem tüm merayı keşfetmiş oluyorum arkadaşlar. Hem de şansımı arttırmış oluyorum. Çünkü şimdi levreğin nerede olduğunu bilmiyoruz. Ee, elimizde sadece indication'lar var. Yani ee, bazı ipuçları var. İşte levreğin besleneceği şeyler var mı? İşte akıntı var mı? Su e, bulanık mı? Çok berrak mı? Bu tarz şeylerle hani gittiğimiz meralarda levrek olur mu diye düşünüyoruz. Ama tabii gezdiğinizde çok daha farklı ortamlarla ortamlarda pardon ee, avlanmış oluyorsunuz. O zaman ne oluyor? Tamamen şansınız katlanıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada levrek tutma ihtimalimiz yüksek. Bu, e, bu mera güzel bir mera. Sadece şu anda biraz verimsiz bir anda avlanıyoruz. Oh, oh. Ne oldu ya? Arkadaşlar vuruş muydu o ya? Hemen bir daha atmam lazım bu noktaya. Vuruş gibi bir şey aldım ama tabii taş falan da olabilir. Levreği aldım. Dostlar levreği aldım. Ama küçük bir levrek. Hadi oğlum şeyin üzerinde ol. Alacağım demiştim arkadaşlar. Hadi yasal sınırın üstüne ol. Yok, küçük bir levrek. Evet dostlar. Size dedim burada levrek var diye. Çok güzel bir levrek aldık. Hemen şöyle hayvana zarar vermeden koyalım ve salalım arkadaşlar. Hoş geldin oğlum. Ee, hemen şu, pardon. Çok güzel. Küçücük bir levrek. İspendek. Hemen zarar vermeden salmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hemen ağzının dibine yapışmış zaten. Hayır, hayır sakin ol. Tamam, evet. Evet, gel oğlum, gel gel gel. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, gideceksin. Sakin ol oğlum. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Sakin ol. Sakin ol.
Ah, ah, ah. Sakin. Evet. Evet dostlar. Çok güzel, çok yakışıklı. Harika bir levrek. Şimdi bunu sal, salacağım arkadaşlar. Şöyle salarken de diğer telefonla da e, çekmek istiyorum. Müsaadenizle. Hemen şöyle videomuzu açalım. Çok güzel bir ispendek. Çok sağlıklı arkadaşlar. Şöyle hemen. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Devam ediyoruz dostlar. Hemen burada levrek olduğunu söylemiştim size zaten. Hemen atışlara devam edelim. Bu vibrasyona geliyor arkadaşlar levrek. Vibrasyonla ilk yakalamam değil. Herhalde üçüncü yakalayışım falan. Vibrasyonu niye seviyorum? Hem e, ileri gidiyor, bayağı uzağa gidiyor. Hem de dostlar çok iyi ses yapıyor suyun altında. Çok iyi titreşim yapıyor. Ve balıkların inanılmaz dikkatini çekiyor. Evet, güzel. Bakalım abilerini bulabileceğiz mi? Evet dostlar, size şöyle sahteyi biraz yakından göstermek istedim. Çin'den aldım. Şöyle bayağı güzel renkleri, hologramı falan çok güzel. Ee, iki tane normalde üçlü iğnesi vardı. Ortadakini çıkardım arkadaşlar. Arkadaki yeter diye düşündüm. Atıyorum arkadaşlar. Nasıl aksiyon veriyorum? Atıyorum. Biraz dibe çökmesini bekliyorum. Ondan sonra bakın şöyle kamışımı görüyorsunuz. Ee, yavaş sarım. Arada bir şöyle. Zaten titreşimi hissedeceksiniz. O titreşim suyun altında çok güzel bir ses çıkarıyor. Oo. Balıkların dikkatini çekiyor. Hologram da bayağı parlıyor. Güzel bir sahte yapmışlar. Evet. Evet dostlar, zaten söylemiştik yani şimdi bakın burada levrek için, levreğin burada gezmesi için çok fazla sebep var. Bunları istiyorsanız tekrar konuşalım. Birincisi bakın yosunlar. Levrek için tam bir kamuflaj alanı, saklanma alanı. Suyun içerisinde de bunlardan bayağı var. İkincisi çok fazla ee, besin var levrek için. Her yer muhtemelen yengeç, işte kabuklu deniz canlıları, işte bibidir. Ee, ondan sonra e, şey Diğer kabuklular, yumuşak kabuklular. Tüm e, besin maddeleri neredeyse var. Diğer, diğer kısım sessiz bir yer arkadaşlar. Bakın hiçbir yerde bir e, ses yok. Özellikle sağ tarafım e, bayağı bir sakin, bakın şöyle. Sol tarafta bir şeyler, bir beach var ama uzak buraya. Bir diğer konu, burası bir aslında nehir ağzı arkadaşlar. Şu bakın şuradan, şu, şu, şu taraftan, sol taraftan aslında bir, büyük bir nehir katılıyor buraya. Sağ tarafım da hemen okyanusa açılıyor. Onun için burası akıntının e, yüksek olduğu bir yer. Çok fazla besin sürükleniyor. Çok fazla e, küçük balık sürükleniyor. Levrek de tabii onlar için burada e, takılıyor. Yani çünkü besin açısından çok zengin bir yer burası. E, bir de sakin olunca levrek burada takılabiliyor arkadaşlar. Normalde tabii büyük levrek olma ihtimali de çok yüksek. E, bir önce yakaladığım, e, yani burada ilk yakaladığım levrek elli yedi elli sekiz santim falandı. Şimdi az önceki yirmi yirmi beş santim falandı muhtemelen. Atışlara devam edeceğiz. Şimdi burada muhtemelen bir o vuruş mu aldım? Muhtemelen bir yarım saatim, bir saatim daha var. Ee, yalnız fırtına yaklaşıyor. Çok fazla yağmur yağacak. Umarım biraz daha zamanım olur. Bir tane daha, işte ise bir tane legal size, yani kırk iki santim üstü bir balık yakalarız arkadaşlar. Evet, ben atışlara devam ediyorum. Umarım bir tane daha alırız. Mera hareketleniyor. Niye hareketleniyor arkadaşlar? Çünkü e, şu anda artık su yükselmeye başladı. Buraya su girişi var okyanustan. Öyle olunca balıklar da hareketleniyor. Daha avcı oluyorlar, daha aktif oluyorlar. Bakalım az önceki uskumruyu alabileceğiz mi? Normalde onun hemen gelmesi lazım bana. Belki de büyük bir balık kovalıyordu onu. Ama sanmıyorum. Dostlar şimdi vibrasyonu değiştirdim. Bu renk çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. Bu rengi taktım. Ee, kafasında on gram jiget var. Herhalde toplamda on dört on beş gram bir şey en fazla. Şimdi bununla biraz atış yapacağım. Çünkü iki sene önce burada aldığım balığı bu renk bir sahteyle almıştım. Demek ki ne burada o renk ee, yem balıkları oluyor. Levrek de onu bildiği için muhtemelen ee, burada yine verimli olacaktır.
Bunu çok yavaş çekiyorum. Çünkü zaten hafif olduğu için çok fazla dibe batmıyor hızlı bir şekilde. Yavaş yavaş. Zaten kendi kuyruk aksiyonu var arkadaşlar. Onun için böyle silikonlara çok fazla aksiyon vermenize gerek yok. Güzel bir kuyruk aksiyonu var zaten. Evet. Hadi bakalım. Bir, bir levrek daha. Dibe çöksün bir. Muhtemelen ottu. Balık aldığınız yerde tekrar atmak çok akıllıca değil. Çünkü niye? Ee, diğer balıklar görüyor arkadaşlar e, balığın tutulduğunu. Ve oradan genelde uzaklaşıyorlar. Biraz zaman vermek gerekiyor meraya. Eğer tabii şanslıysanız e, tekrar attığınızda yine balık alma ihtimaliniz de var ama genelde yani ben şnorkel yaptığımda gördüğüm kadarıyla levrekler herhangi bir aksiyonda hemen o aldım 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 levrek, o çok güzel bu. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu çok güzel. Bu çok güzel ama bu bu ne ya? Levrek levrek. Of, çok güzel boyut. Çok güzel boyut. Çok güzel boyut. Evet, çok güzel boyut arkadaşlar. Umarım kaçırmam. Umarım kaçırmam. Çok güzel boyut. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi oğlum gel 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 gel. Gel gel gel. Of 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 of. Çok güzel boyut arkadaşlar. Of, işte biliyordum be. İşte biliyordum arkadaşlar. Çok güzel boy levrek aldık. Çok güzel boy. Sakin olalım. Of. Çok iyi. Çok iyi dostlar. Çok iyi. Oo. İşte bu be. İşte bu. Evet dostlar. Bugün bakın çok teknik çalışıyoruz. Şöyle hemen fotoğraf çek. Yakışıklı bir dakika bir dur da seninle bir fotoğraf çekelim. Bekle. Bekle. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu alacağım çünkü boyutu çok güzel. Çok ideal. Hemen bir fotoğraf çekeyim. Evet dostlar, dediğim gibi bu balığı alacağım. Yalnız burada bence daha çok balık var. Ben onun için bunu buraya koyayım şöyle. Şöyle livar gibi olsun. Sen burada dinlen oğlum. Dostlar size dedim bu renk çalışıyor. Bakın bugünkü taktikleri çok değerli arkadaşlar. Bunlar yani yıllarca e, zaman harcıyoruz, para harcıyoruz. O sayede topladığımız taktikler yani. Onun için bunları iyi değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Yani lütfen yanlış anlamayın. Kendim bilmişlik yapmıyorum. Ben hiç kendim yani kendi bilmiş bir insan değilim. Ama yani burada size öğrendiklerimi iki üç yıl boyunca sürekli levrek avı için koşturduk. Öğrendiklerimi size de aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de sağ olun, izliyorsunuz. Ee, be- beğeni atıyorsunuz. Takip yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Çok güzel bir gün oldu. Ve devam da ediyor. Bir tane daha almak istiyorum. Şimdi bu tarafa atalım arkadaşlar. Şimdi bu tarafa atalım arkadaşlar. Tam da bir misafirim geliyor. Çok değerli bir misafirim geliyor. Ona levrek sözü vermiştim. Ee, levrek yeriz demiştim. Tam da kısmete levrek geldi arkadaşlar. Levrekleri çok sevsem de arada bir tabii alıyorum arkadaşlar. Yani hayvan olarak çok seviyorum. Yemeği de çok seviyorum ama hayvan olarak çok saygı duyulacak bir hayvan arkadaşlar. Çok asil bir hayvan. Çok zeki bir hayvan. Evet. Ben devam edeyim arkadaşlar ava. Evet dostlar, şimdi az önce dediğim gibi bir noktada levrek aldığınızda biraz daha ilerleyin. Aynı noktaya atmamaya çalışın. Şimdi biraz daha ilerleyip bu noktadan şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Bir tane daha almak istiyorum. Misafirim olduğu için, yoksa bir tane levrek bana yeter de artar bile. Ama misafirim gelecek, onun için bir levrek daha istiyorum arkadaşlar. Kısmet olursa, denk gelirse tabii ki. Vuruş vardı arkadaşlar. Oh, aha, aldım aldım. Aldım bir, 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 bir levrek daha. Yine çok güzel boy arkadaşlar. Yine çok güzel boy. Of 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 of. Levrek değil mi? Levrek levrek, evet. Bu biraz daha küçük bir boy. Ha, bu, bu kuliymiş ya. Nasıl savaştın sen ya? Evet dostlar, çok güzel bir levrek. Şimdi bunu da salıyoruz. Bir, bir sakin olsa. Bir sakin. Evet, sakin ol. Sakin olalım. Sakin ol, sakin ol. Şimdi bunu da salarken bir video çekmek istiyorum telefonda. Sakin olalım. Salacağım. Ben seni almam. Sen çok küçüksün. Evet. Bir genç arkadaş daha geldi. Oh. Sakin ol. Evet, bir genç arkadaş daha geldi şöyle. Bu beyefendiyi de hemen salıyoruz, yakışıklıyı. Hadi oğlum. Güzel. Gitti mi? Dostlar, burası levrek kaynıyor şu anda. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burası şu anda levrek kaynıyor. Zaten vuruşu hissettim arkadaşlar. Ardından herhalde devam etti kovalamaya.
Bakalım bir tane daha gelecek mi? Bir tane daha büyük istiyorum. Çok iyi savaştı. Onun için büyük sandım. Meğersem genç bir arkadaşımızmış. Ve bu renk sahte çok işe yarıyor. Çok iyi çalışıyor. Ama şöyle bakın, bulutlar geliyor arkadaşlar. Umarım bir levrek daha alırız. Zaten bir levrek daha alırsam hemen avı bitireceğim arkadaşlar. Oh. Evet dostlar, bir levrek daha aldım. Ama GoPro'ya yanlışlıkla bastım. Üf, küçüktü zaten. İspendekti. Arkadaşlar, mera şu anda levrek kaynıyor. Artık buradayım arkadaşlar. Her düşük suda artık buradayım. Çok iyi be. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten mera efsane şu anda çalışıyor. Su yükseliyor dediğim gibi. Su yükselince zaten aksiyon olmaya başladı. Ne kadar suda hareket, o kadar verimlilik arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi artık şu tarafa döneceğim. Orada levreyi aldığım yerde birkaç atış daha yapacağım. Çünkü zaman geçti artık, orası sakinleşmiştir. Sonra da arkadaşlar yavaş yavaş artık gideceğiz. Çünkü fırtına geliyor. Evet dostlar, bir küçük levrek daha aldık, ispendek. Sakin olalım. Sakin ol, salacak, salacağım seni. Salacağım, sakin ol. Sakin ol canım benim, sakin ol. Tam gidecektim artık, son atış dedim. Sakin ol oğlum, sakin ol. Heh. Evet, çok heyecanlı bir balık. Sakin ol. Evet. Evet dostlar. Ah! Ulan ne, ne kadar hareketlisin ya. Sakin ol. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen gitti. Çok güzel. Devam. Evet dostlar, avı bitiriyorum. Herkese teşekkürler izlediği için. iki üç tane levrek aldık. Ee, güzel bir avdı. Herkese iyi günler.
Levrek peşinde heyecan dolu bir macera. Masmavi denizde keyfe dalan.